Evet, VDOP değerlerine göre daha yüksek çünkü, pardon, PDOP değerlerine göre daha yüksek. Çünkü zaten PDOP HDOP'la VDOP'un birleşimi gibi bir şeydi. Bu yüzden daha yüksek. Mavi aynı şekilde HDOP, kırmızı VDOP olarak olduğunu söyleyebilirim. Yani DOP'un zaten ne olduğunu anlatmıştım bizim uydularımızın geometrik olarak. Yani geometrisinin birbirinden ne kadar uzak olduğu diyebilirim. Geometrisi ne kadar iyiyse bizim uydularımızın o kadar düşük bir DOP değerine sahip oluruz ve DOP değerinin düşük olması bizim istediğimiz bir şey. Ardından son grafikte ise artık position error'a geliyorum. Yani konum kestirim hatasına geliyorum. Konum kestirim hatasını zaten şurada hesaplamıştım position error kısmında. İşte North'u almak için bunu birinci sütununu, East'i almak için bunu ikinci sütununu, Down'u almak için bunu üçüncü sütununu aldım. Bu sayede aynı şekilde hesaplama yapma grafiklerimi çizdirdim. Bu sayede bunu görüyoruz. Mesela North'ta yaklaşık eksi 20'den 20'ye kadar değişen bir hata grafiğim var. Aynı şekilde East'te aynı şekilde eksi 20'den 20'ye kadar değişen bir hata grafiğim var. Down'da da 0 ile 10 arası değişen bir hata grafiğim var. Bu şekilde genel olarak grafiklerim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Iteration sayımı arttırarak konum kestirimimin ne kadar değiştiğine bakacağım. Yani şu anda yaptığım konum kestirimi benim 10 iteration içinde mesela. Ben bunu 100'e çıkarmak istiyorum şu anlık. Bir 100'ü deneyelim. Bir de ardından 1000'i deneyeceğiz. 100 için kodumu çalıştırıyorum şu an. Evet, bu arada bu iteration sayımı ne kadar arttırırsam kodumun tamamlama süresi de o kadar artıyor. Mesela 10 100'e göre daha süre tamamlanıyor. Aynı şekilde 100 1000'e göre daha süre tamamlanacak. Şimdi bu figure 2 benim, şu figure 2 benim 100 iteration için. Bu da benim 10 iteration. Figure 1'e benim soldaki 10 iteration, sağdaki de 100 iteration için çizdiğim grafik. Farkları ne? Peki şöyle bunu da daha yakınlaştırsam. 10 iteration'da dıştaki yani uzaktaki hesaplanan tahmini konumlara bakarsanız daha fazla olduğu görülüyor. Ama burada mesela uzaktaki değerlerin bir kısmı yok olmuş. Ortaya daha çok yaklaşmış. Yani konum kestirimi bizim asıl konumumuza, mavi true position'ıma daha çok yaklaşmış durumda. Aynı şekilde 1000 için yapacak olursam mesela bunu. Burada iteration sayım şurada 1000. 1000 olarak yaparsam bunu tekrar kodumu çalıştırıyorum. Tabii 1000 iteration girdiğim için diğerlerine göre biraz daha sürüyor süresi. Daha uzun sürüyor. Fakat elde edeceğimiz sonuç yani çok da değişmese de 10 ve 100 için 100'e göre yani daha kesin bir konum kestirimi yapmış olacak. Ortaya, orta dediğim yani bizim asıl konumumuza daha yakın noktalar sunmuş olacak bize.
DOP değerlerinde çok değişim olmayacak iteration sayısını arttırdığımızda. Evet. Yani burada tabi şunlar da değişiyor ama bunlara şu an gerek yok yani. Şu an bizim için önemli olan konum kestirim kısmı. Evet, figür 5, yani şurada gösterilen figür 5 bizim 1000 iteration için. Şu figür 2 bizim 100 iteration için. Son olarak figür 1'de 10 iteration için hesapladığımız değerler. Şimdi ben bunları yaklaştırdığımda yani şunun biraz daha ortada toplandığı şu an tam belli olmuyor ama yani şöyle söyleyeyim ki 1000 iteration için olan biraz daha ortada toplanacak. Yani toplanıyordu zaten görüldüğü üzere. Mesela şurada dışlarda, yani uzaklarda daha çok hesaplanmış konum kestirimi varken burada artık gittikçe azalmaya başlamış. Yani konum kestirimi gittikçe ortaya, kuru pozisyonuna kaymaya başlamış. Yani genel olarak gördüğümüz resim biraz daha daralmaya başlamış. Bu şekilde olacak. Yani ben iterasyon sayım mesela şu 1000'di. Arttırsam 2500 yaparsam, 5000 yaparsam bu konum kestirimi artık daha da daralacak, daha da ortaya yaklaşacaktır. Daha keskin bir konum kestirimi sunacaktır bize. Fakat tabi 5000 yaparsam da süre olarak bizi biraz daha bekletecektir. Yani daha uzun sürecektir hesaplaması. Onun dışında benim anlatacaklarım bu kadar. Böyle de genel olarak least square estimation formüllerini ve algoritmasını kullanarak bir konum kestirimi yapmaya çalıştık. Bu konum kestirimlerinin yükseklik hatalarını hesapladık. Konum kestirimlerini ben dakika olarak, yani 1441 örnekleme olarak yaptım. Konum kestirim hatalarımızı hesapladık aynı şekilde. Konum kestirim hatalarımızdan sonra da DOP değerlerimizi hesapladık. H DOP, V DOP ve P DOP değerlerimiz hesabı da yapıldı. Bunların teorinden bahsedildi. Böylece genel olarak ödevin amacını gerçekleştirmiş olduk. Benim diyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.